En iyi ekranlarına hoş geldiniz. Yakuza ilk çıkışını yapmasından bu zamana kadar yaklaşık olarak 16 yaşına girdi. Yakuza'yı bilmeyenler için ise Yakuza, Sega'nın dağıtımını yaptığı ve Toshihiro Nagoshi'nin elinden çıkan bir mafya rol yapma oyunudur. Bu videomuzda Yakuza'daki önemli karakterlerin vücutlarındaki dövmelerinin anlamlarına ve mitolojisine bakacağız. İyi seyirler. Yakuza evreninde bir sürü karakter kontrol edebilsek de ana karakterimiz Kazuma Kiryu lakabını sırtındaki ejder dövmesinden almıştır. Japon dövmelerinde yaygın olarak görülen Nobori Ryu yani yükselen ejderha motifidir. Kiryu'nun sırtındaki dövmesi sırtının çoğunu kaplar ve uyluklarının hemen üstünde biter. Ejderhalar Çin geleneğinde efsanevi dört yaratıktan birisidir. Suyu, denizi, havayı kontrol ettiklerine inanılır. Japon mitolojisinde ejderhalar üç pençelidir. Kiryu'nun dövmesinde ise Japon kültüründe gücü, bilgeliği korumayı ve dengeyi simgeleyen bir inciyi kavrayan ejderhayı ve ejderhanın pençesinde Bonji yazılı bir küre ile tasdik edilmiştir. Japon mitolojisinde ejderha liderliği sembolize eder. Ayrıca Yin Yang'ı temsil etmektedir. Kazuma Kiryu kötülüğe tövbe eden, yardımsever ve çok cömert bir adamdır. Aslında Kiryu karakteri bir insan olmaktan ziyade daha çok bir rol model gibidir. Kiryu'nun gümüş renkli ejderhası kalbindeki saflığı gösterir. Yakuza Zero oyununda dövmenin sadece hatları çizilmiştir. Fakat diğer oyunlarda tamamlanacaktır. Utabori, Kiryu'nun ejderhasını tasarlayan dövme sanatçısıdır ve tasarımın sol tarafında görüntülenen imzasıdır. Bu bonji, ezoterik Budizmin baş tanrısı Dainichi Nyorai'ye atıfta bulunur. 1968 Maymun yılı Kiryu'nun doğum yılıdır. Japon dövmelerinde bunu temsil etmek için bonji kullanmak yaygındır. Özellikle ejderha tasarımlarında. Majima'nın dövmesinde büyük beyaz bir Hannya maskesi ve beyaz bir yılanı vardır. Maskenin Hannya takma adının orijinal oymacısının adına mı yoksa bilgelik anlamına gelen Hannya kelimesine mi geldiği belli değildir. Hannya maskeleri görüntülendikleri açıya bağlı olarak farklı duyguları ifade edebilir. Bununla birlikte Majima'nın dövmesindeki bu Hannya maskesi aslında tam olarak Majima'nın karakterini yansıtıyor. Aslında Yakuza Zero'daki karakteri ile değil, diğer oyunlardaki ile direkt özdeşleşiyor. Noh tiyatrosunda kırmızı Hannya maskeleri genellikle alt sınıf karakterler içindir. Beyaz olanlar ise üst sınıflar içindir. Bununla birlikte beyaz yılanlar iyi talihi sembolize eder ve onlara adanmış Shinto tapınakları bile vardır.
Yılanlar ilkbaharda kış uykusundan çıkarlar. Bu yüzden genellikle hayatın güzelliğini ve geçici doğasını sembolize eden bahar çiçekleriyle eşleştirilirler. Bununla birlikte yılanlar derilerini döktüklerinden geçmişte ölümsüz olarak görüldüler ve kısa ömürlü çiçeklerle dövmede sonsuz yılan arasında büyüleyici bir karşılaştırma yapıyorlar. Majima'nın dövmesinin düzenine hikaye denir ve omuzları ve kolları kapsar. Koltuk altlarının nasıl dövme yapılmadığına dikkat edin. Bunun iki nedeni vardır. Birincisi, iç kol dövme yapılacak en ağrılı bölgelerden biridir. İkincisi ise geçmişte suçlular kolun iç bölgesini kaplayan onları belirten dövmeler almıştır. Koi balığı gücü ve cesareti sembolize eder. Balık ejderha ile yakından bağlantılıdır. Çünkü içindeki sarı nehirde yüzen ejderhanın kapısı olarak bilinen akıntılardan geçen ve bir ejderhaya dönüşen koi balığı hakkında bir efsane vardır. Bu dövmeyi anlamak için aslında Yakuza 1 veya Yakuza Kiwami oynamanız lazımdır. Nishikiyama'nın Yakuza Zero oyununda dövmesinin hatları çizilmişti. Sadece diğer oyunlarda tamamlanmış olarak göreceksiniz. Kuzenin dövmesi sırtında cehennemin hakimi ve hükümdarı Enma'yı tasvir ederken cehennem gözü yani öküzbaş ve Mezu yani at yüzü muhafızları sırasıyla sol ve sağ üst kollarını süslüyor. Bu kuzenin Kiryu'yu nasıl savaşmaya ve yargılamaya devam ettiğine ve ayrıca Kiryu'nun yolunda onu Yakuza'nın cehenneminde tutan tek engelin Kuze olduğuna işaret ediyor.
お前 はもうこの手で直接やらねえと気が済まね
いつまで能書き垂れてんだ。さっさとかかってこい。
え。ああ？
かかってこねえならこっちから行くぜ。
Hiroki Awano'nun dövmesi, Momotaro'nun köyünü tehdit eden ve onları öldüren bir iblisin adasına giden popüler bir Japon halk masalının ana karakteri Momotaro'yu tasvir ediyor.
熱くなれ、熱く誘え boy。熱くなれ、熱く惑わせた。 Shining on.
Shimano'nun sırtındaki kaplan figürü ise bir Japon atasözü olan Ryoko Aotsu'ya atıfta bulunmuştur. Bu atasözünün anlamı ise ejderhaların ve kaplanların eşit olarak eşleştiği anlamına gelen bir atasözüdür. İkisi de o kadar güçlü yaratıklardır ki hiçbirinin diğerinden daha iyi olduğu söylenemez. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür eder. Sizlere ve diğer tüm oyun severlere iyi oyunlar dileriz.